Hâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Vezir-i askerine hak ede mensur, dahi erkanına hak ede ma'mur, ide a'damızı taru maru makbur, ola cümlemiz taşadı mesrur. Huda mesrur ede hakka gidelim, cemali ba kemale seyri edelim. İsmet-i Garibullah Hazretleri zamanın Kutbul Aktab'ıydı. Ne demek Kutbul Aktab? O zamanda bulunan Ehlullah'ın reisiydi. Bütün feyzi füyüzat, kemalat ondan onlara dağılırdı. Ana trafo oydu yani. Ne güzel dua ediyor. Bunları dua etmek öyle kolay değil. İki kelimeyi bir araya getiremeyen bizlere nispetle o Allah dostların bu duaları gerçekten çok muhteşem. Allah-u Teala Hazretleri dünya yarattığından beri İslam ile küfür daima harp halindedir. O kafirler Müslümanları bulsalar emin olun bir kaşık suda boğmaktan bir an bile geri durmazlar. Bugün efendim İsrail'in Tarım Bakanı olsa gerek, yanlış hatırlamıyorsam, adam ne dedi? Duydunuz mu bilmiyorum. Filistinlerin öldürülmesi, artık yaralandırılması vakti geldi gidiyor dedi. Ve İsrail yeni yerleşim merkezi açtı. O yasayı onayladı. Evet. 1,5-2 milyar İslam alemi uyuya dursun. Adamlar 8-10 milyon adam bütün dünyaya kafa tutuyor. O yüzden şuurumuzu, bilincimizi kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Bazı kimseler de çıkmış, işte o diyorlar, bu diyorlar, Allah'ın dini demiyorlar da ne derse diyorlar yani. Tilki mağaraya sığmamış da kuyruğuna teneke bağlamış hesabı. Kendi hataları yetmiyor, bir de sair şeyleri efendim söyleyerek daha da büyük hatalara sebep verebiliyorlar. O yüzden insan şu dünyayı başıboş zannetmemesi gerekiyor. Başıboş değiliz arkadaşlar. Yaptıklarımızın bir gün hesabını vereceğiz. Aha geldik gidiyoruz.
Allah bu kainatta okunacak bir kitap koydu. Ve ismine Kur'an dedi. Ama millet Kur'an'ın gayrısında her şeyi okuyor. Kanuni Sultan Süleymanlar, Fatihler, bir çağı kapatıp bir çağı açanların elinde ne vardı arkadaşlar?
Kur'an-ı Kerim.
Kur'an vardı. Kur'an'dan niye uzaklaşıyoruz? Zengin parası çok okumaz. Fakir garibim çalışacağım der okumaz. Din ortada kaldı. Kim sahip çıkacak bu dine? O yüzden sebep biz Kur'an'la olduğumuz müddetçe arkadaşlar Allah'ın dininde istikamet üzere oluruz. Yoksa ben Allah'ın dinine, İslam'ıma karışmam, İslam'a karışmam dersek, onu kaldırmak için o taşın altına elimizi değil bedenimizi sokmamız gerekirken biz parmağımızı dahi koymazsak Allah bize yardım etmez arkadaşlar. Bir zamanlar hani şanlı her tarafa hakimiyetini sunan Osmanlı, kala kala elimizde bir avuç kaldı, ona da göz dikti herkes. Bak doğudan almaya çalışıyorlar, batıdan almaya çalışıyorlar, güneyden almaya çalışıyorlar.
Kuzeyde.
Osmanlı bölüneceği vakitte Osmanlı'ya biçilen yer neresiydi? İç Anadolu'ydu. Ruslar Pontus Rum devleti kuracaklar, Erzurum'u yukarısına alacaklardı. Aşağısı Suriye tarafında Kürt devleti kurulacaklar. Ege, İzmir tarafı onları alacaklar. Fransızlar, Almanlar üst tarafı Edirne, Trakya o tarafı alacaklar. Akdeniz bölgesi gidecek. Bize biçilen kader ortasıydı arkadaşlar. Şu anda farkında mısınız değil misiniz? Her zaman söylüyoruz. Bir varlıkla yokluk içerisinde geçiyor günümüz. Var olmak ya da yok olmak içerisinde bir sancı içerisindeyiz. Ama maalesef üzülerek söylüyorum. Kınamak için söylemiyorum ama başka türlü de anlaşılmıyor. Türkiye şu anda varlık ve yokluk savaşı veriyor. Ama gidin bütün kıraathaneler ağzına kadar dolu. Öyle değil mi? O yüzden anlatmamız gerekiyor. Bu hafta değil, bir hafta değil, 2 hafta sonra en geç inşallah nasip olursa tekrar kahve ziyaretlerine başlıyoruz. Bu yarın cuma. Bizim İstanbul'daki Abdullah Hoca kardeşimiz yarın gelecek İnşallah. Yarın saat 8 gibi başlayacak. Tatbikatlı yapacağız. Mesela diyeceğiz ki Ahmet abi gel bakalım. Onlar birkaç aydır ders görüyorlar. Siz de merak edin, siz de gelin arkadaşlar. Güç olur, kuvvet olur size. Siz de gelin. Allah'ın dininde kimin safında olduğunuz belli olsun.
Kaldırıyorlar, diyorlar ki işte bak arkadaş, bak kardeş, meyhaneye girerken böyle davranılır. Hoş meyhaneye girdirmeyecekler sizi de. Kahveye girerken böyle davranılır. Bunlar esasen Türkçe ifadeyle şu anda bunlara pedagog dersleri diyorlar. Şu anki günümüz ifadesiyle. İnsanlarla siz nasıl muhatap olacaksınız? Bir yere gittiğiniz zaman da insana yaklaşmak için ne diyeceksiniz? Nasıl onunla iletişim kuracaksınız? Millet havadan sudan, paradan, ekonomiden bahsederken siz insana Allah'ı nasıl anlatacaksınız? Allah'ı unutan milleti Allah'la nasıl barıştıracaksınız? Resulullah'tan sanki yüz çevirmiş bu ümmeti Resulullah'a nasıl döndüreceksiniz? Bunun yollarını öğretiyorlar. Tabi. Bu bir adımdır. Yavaş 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 bereket olacak arkadaşlar. O yüzden yarın inşallah gelin. Önümüzdeki pazartesi gününden itibaren bir hafta boyunca İstanbul'dan Maruf ekibi geliyor. 7-8 kişi. İsteyen arkadaşlar bir hafta boyunca benim pazartesi günüm boş, salı günüm boş, çarşamba günüm boş. Arkadaşlar gelin. Onlarla hususen o birkaç aydır ders gören arkadaşlar. Onlarla beraber çıkın. Günde bir saat, 2 saat ne kadar müsaitseniz. Öğrenin. Öyle değil mi müdürüm? Biz İvrindi'de çıkmadık mı? Hoşuna gitmedi mi senin?
Evet.
Gitti değil mi?
Tabii.
Bak kahvelere gittik İvrindi'de öyle. Bir daha da gitmedim. Baktım bunlar devamlı kahveye götürecekler beni. Ne yapsın garibanlarım İvrindi gibi koca bir yerde cemaat bulamayınca biz de ne yapıyoruz? Kahvelere. Biz bak sen mütevazi değilsin sadece. Biz de mütevaziyiz. Gelmeyene gidiyoruz cemaate. Değil mi? Öyle arkadaşlar gideceğiz. Bu ümmete ulaşacağız. Şimdi <clears throat> maşallah. Bugün İvrindi burada, Savaştepe burada. Neyi? Veziri askerine hak ide mensur. Vezirini, askerini hak ide mensur. Hak Allah ede mensur. Kendisine yardım edilmiş kılsın. Dahi erkanını hak ede ma'mur. Allah Teala onun erkanını, rükünlerini, saraylarını, köşklerini ne yapsın? Mamur etsin. Bakın Abdülmecit Han, Osmanlı padişahlığı son padişahlarından, bu İsmet Garibullah Hazretleri'nin müridiydi, ona tabiydi. Siz hangi sultan olursanız olun arkadaşlar, ne kadar güçlü kuvvetli olursanız, neyinize güvenirseniz, malınıza, paranıza, canınıza, kanınıza, neye, sülalenize, soyunuza, sopunuza, neyinize güveniyorsanız, arkanızda manevi bir ordu yoksa demirden bileğiniz olsa bükerler.
Emin olun. Demirden bileğiniz olsa bükerler. O yüzden arkanızda bir Allah dostu olacak. Arkanızda yeri geldiği zaman daraldığınızda dünyanızın başınızın üstüne çöktüğünüzü hissettiğiniz bir vakitte arkadan size dua eden bir dua ordusu olacak. O olduğu zaman işler kolay. İstanbul'dan benim arkadaş arıyor. Ne oldu? Ya dedi, çok dedi piyasa durgun, çok dedi canım sıkıldı dedi, çok darlandım dedi. Öyle oldu böyle oldu. Bir dedi dua edeyim diye aradım dedi ya. Benden değil ha. Oradaki çocuklardan. Ben de oradaydım hemen arkadaşlara. Dedim mi size? Orada bir dua ettirdik mi? Ettik. Ettirdik arkadaşlar. O yüzden arkamızda dua ordusu olacak. Olursa Allah'ın izni Allah bizim sırtımızı yere getirmez. O yüzden sen Allah dostlarıyla beraber olursan ya Allah'la olacaksın, Allah'la olamıyorsan Allah'la olanla olacaksın. Ya Allah'la olacaksın Ahmet abi. Ama internet kafe var, o var, bu var. Gözünü kapıyorsun, borçlar geliyor, senetler geliyor, onlar geliyor, bunlar geliyor. Allah'la olamıyorsan o zaman Allah'la olanla olacaksın. Ya Allah'la olanla olacaksın. İde a'damızı tar maru makhur, Allah düşmanlarımızı tar maru makhur eylesin. Kahredilmiş eylesin, perişan eylesin. Arkadaşlar dua etmek güzel bir şey ama bunu Allah ispat istiyor bizden. Bakın Allah istese perişan eder mi bir anda? Eder. Ama bizden Allah o samimiyeti bekliyor. Dünya da onun arkadaşlar, ahiret de onun. Öyle mi? Bakın biz öyle bir Allah'a iman ediyoruz ki dünya da onun, ahiret de onun. Allah'ın bizden istediği sadece boynunuzu bükeceksiniz. Allah'ım huzuruna geldim ya Rabbi ne olursun beni de kabul eyle diye gönlünüzle yalvaracaksınız. Başka bir şey istemiyor arkadaşlar. Allah'ın paraya pula haşa ihtiyacı yok. Allah'ın mala mülke ihtiyacı yok. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok. İhtiyacı olan biziz. Allah'ın bizden istediği sadece samimiyetle kullarım bana yönelsin. Namaz istiyorum, buyur ya Rabbi desinler. Oruç istiyorum, buyur ya Rabbi desinler. Zekat istiyorum, buyur ya Rabbi desinler. Hac istiyorum, buyur ya Rabbi desinler. Ben bunu istiyorum. Başka bir şey yok. Her şeyinize ben kefilim diyor Allah. Her şeyinize kefilim. O yüzden Allah'la arayı iyi etmek lazım arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Mesela bugün bir kadın boşandığı vakitte yahut kocası öldüğü vakitte iddet bekleyecek arkadaşlar. Bunu hiç duydunuz mu?
Bakın en çok unutulan, terk edilen Allah'ın emridir bu. Sünnet falan değil bu. Bu farzdır arkadaşlar. Vel mutallakatu yeterabbasna bi enfusihinne selâsete kurû. O boşanan kadınlar nefislerini 3 hayız bekletsinler. Şafiler kuru lafzından tuhur manasını kastettiler. Onu aldılar. Hanefiler ise kuru lafzından hayız manasını aldılar. Ne gibi? Çünkü bu müşterek lafız. İki şeyde ihtimali var. Ya mezhepler buradan çıktı işte. Mezhepler nereden çıktı diyorlar ya bazıları. Arapçada kuru lafzı, kara'e lafzı hayza da ihtimali var, tuhra da ihtimali var. Müçtehitler geldi, içtihad ettiler, delillerini ortaya koydular. Hanefiler hayzı kastettiler, efendim Şafiler de tuhru kastettiler. O yüzden Hanefiler der ki boşanan kadınlar 3 hayız, Şafiler der ki boşanan kadınlar 3 tuhur bekleyecek derler. Ya. Peki o zaman soru, Allah bilmiyor muydu bu lafzın iki manaya da geldiğini? Deseydi ya, ya hayız ya tuhur. Niye öyle kullandı? İşte Allah'ın bir hikmeti var orada. Kullarım gelecek. Öyle kullarım ki İmam-ı Azamlar gelecek. Müçtehit imamlar, Şafiler gelecek. Onlar benim kullarım arasında içtihat edecekler. Ben de onların içtihatlarıyla onları sevaplandıracağım. Kendilerine uygun olanlarını amel edecekler onlar. Tabii bu Allah'ın bir ikramıdır. İşte ihtilafı ümmeti rahmetun budur. Ümmetimin rahmeti ihtilafı rahmettir denilen budur arkadaşlar. Kadın 3 hayız bekleyecek. 3 hayız evinden çıkmayacak. Eğer nafakasını temin eden birisi varsa o kadın arkadaşlar evinde duracak. Dışarı çıkamaz o kadın. 3 ay bekleyecek orada. Biz Allah'ın emrine böyle teslim olacağız. Biz yapmadığımız için Allah'ın emirlerini bugün onun sıkıntısını yaşıyoruz. Her zaman söylediğim bir laf, İslam'ın edebiyatını yapan çok arkadaşlar. Öyle değil mi? Gidin açın televizyonları, internetleri, İslam'ın edebiyatını yapan çok arkadaşlar. Ama İslam'ı yaşayan yok. Halis, muhlis olan profları, adamları ben tenzih ederim. Ama çoğu gördüğüm proflar bilmem neler, önü kalabalık olan diyorum ben onlara. Önü kalabalık olanlar maalesef arkadaşlar. Tenzih ettiklerimi tenzih ediyorum. Ama namaz kılmıyorlar arkadaşlar. Kılmıyorlar. Bunlar kanal kanal dolaşıp fetva veren adam bunlar.
Bunlar namaz kılmazlar, oruç tutmazlar arkadaşlar. Ama Allah'ın hükmü hakkında da o senden benden Müslüman adam. O prof adam. O yüzden sevgili arkadaşlar biz yaşanan İslam istiyoruz. Kadın bekleyecek. Faize girmeyeceksiniz arkadaşlar. Kadın kocası öldüğü zaman 4 ay 10 gün bekleyecek. وَالَّذ۪ينَ تَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا يَتَرَبَّصْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ أَرْبَعَةَ عَشْرًا. Kocaları ölen kadınlar 4 ay 10 gün bekleyecekler. Ya. 4 ay 10 gün bekleyecekler. Hatta ulema diyor ki vel mutallakatu yeterabbasna bi enfusihinne thelâsete kuru derken 3 ay bekleyecekler değildir onun manası. Ya 3 ay bekleteceklerdir. Ne fark var ya arada? Diyorlar ki beklemek o kadar zor ki nefislerini onlar bekletecekler. Beklemek istemeyecek nefisleri ama onlar nefislerini bekletecekler. O kadar zordur o iddet beklemek. Ama Allah'ın ayetidir bu. Dolayısıyla bekleyecekler. Bakın biz bunları terk ettik arkadaşlar. Bunları anlatanlar kalmadı. Bunlar terk edilince nusret-i ilahi çekildi aradan. Sonra onu yap bunu yap olmuyor. Bakın 1,5 milyar Müslümanın, 2 milyar Müslümanın, alemi İslam'ın bir kusura bakmayın koyun sürüsü kadar hükmü yok. Tavuk sürüsü kadar hükmümüz yok. Allah'ım o eski izzet ve şerefimizi tekrar ihsan eylesin arkadaşlar. Bunun tek bir kaydı var arkadaşlar. Tek bir kaydı. Hazreti Ömer Efendimiz'i işte bir tane İranlı elçi geldi. Adamın atının eğeri altından bir yere gittiği zaman padişahlar neredeyse ayağa kalkacak. Yani adam öyle saltanatlı. Geldi Medine'ye. Dedi ki Hazreti Ömer nerede dedi Ömer? Devlet reisiniz nerede? Radıyallahu anh. Oradan yaşlı bir de hele gel benim peşime takıl dedi ona. O da bekliyor ki şaşalı bir kral saray falan böyle bekliyor. Dedi şu dedi ağacın altında dedi yatan var ya dedi Ömer de odur dedi. Bizim halifedir dedi ona. Onun yanına bir gitti. Adamın belden aşağısı titriyor. Kendi kendine dedi yahu dedi ben dedi gittiğim yerlere bu kadar saltanatla karşılanırdım. Halbuki dedi bu adam yatıyor uyuyor ben ayaktayım ayaklarım titriyor dedi ya. Hazreti Ömer Efendimiz fark etti.
Ona İslam'ı anlattı, tebliğ etti ve adam Müslüman oldu. İşte buna ne denir biliyor musunuz? Bu heybetü minallah. Allah'tan heybettir arkadaşlar. Eğer biz Allah'ın istediği gibi adam olursak, emin olun Allah'ın istediği gibi adam olursak Allah cebbarları önümüzde başlarını eğer. Ama Allah'ın istediği bizden arkadaşlar samimi olmamız. Namaza kalkarken ceylan gibi fırlayarak kalkacağız. Sabah namazı geldiği vakitte öf pöf demeyeceğiz. Boş kaldığımız vakitte elimize telefon alıp ne yapsak diye düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Artık boş şeyleri bırakalım. Artık boş şeyleri bırakıp Allah'la beraber olma zamanı gelmedi mi ya? Allah Teala öyle buyuruyor. Velev tera, ey Habibim şayet bir görseydin. İzil mücrimune, o mücrimler, günahkarlar var ya, nakisu ruusihim inde rabbihim. Rableri katında boyunlarını eğmişler böyle. Rabbena diyecekler, ebsarna ya Rabbi gördük. Semi'na işittik ya Rabbi. Ferci'na bizi geri döndür diyecekler. Niye geri döndür diyorlar? Hani bunlar saltanat sahibidiler? Çünkü hazırlıksız gittiler oraya. Yaptıklarından pişman oldular. Zinaya gittiler, fuhuşa gittiler, içkiye gittiler, kumara gittiler. Yeri geldiği zaman da her türlü günaha koştular. Diyecekler ki ya Rabbi gördük, işittik. Ne olursun bizi geri gönder de yaptığımız hatalarını bir daha yapmayalım. Ya. O yüzden arkadaşlar önümüzde bir süreç var. Allah kıyametten bahsederken la uqsimu bi yevmil kıyame ve la uqsimu bin nefsil levvame. O kıyamete yemin olsun ki, kendini kötüleyen o nefse yemin olsun ki diyor Allah-u Teala. Eyahsebul insanu ellen necma'a izamah. Biz o insan zannediyor mu ki biz onun kemiklerini toplayamayacağız? Bel kadirine ala en nusevviye benane. Biz onun parmak uçlarını bile düzeltmeye kadiriz. Ya önümüzde öyle günler var. İze şemsü küvvirat, o güneş dürüldüğü vakitte, ve izen nucumun kederat, o yıldızlar yere düşürüldüğü vakitte, ve izel cibâlü süyyirat, dağlar yürütüldüğü vakitte. Bakın dağlar yürütülecek arkadaşlar. Hatta la tera fiha ivacen ve la emta. Bir çukur da tümsek de göremeyeceksin. Dümdüz olacak. Mahşer yeri neresi? Ulema ihtilaf etmesiyle beraber dünyanın döndüğü bir eksen var. İşte dağlar yayılacak, o eksene Çarşaf gibi olacaklar. Kalkacak. Biri baktığı zaman dünyanın bir ucundan bir ucunu görecek. O kadar dümdüz. Bunlar hikaye değil arkadaşlar. Böyle günler gelecek bize. Yaptığımız Allah ile ne aramızda bağ varsa o kârımız olacak. Ben arkadaşlara öyle diyorum. Okuyan talebelere. Oğlum burada 3 sene okuyacaksınız, 5 sene okuyacaksınız, 2 sene okuyacaksınız, 1 sene okuyacaksınız. Buradan çıktığınızda ne geçecek elinize biliyor musunuz? İki şey. Üçüncüsü yok arkadaşlar. Bir, ilimde elde ettikleriniz, ilminiz. İki, tasavvufta manevi aldığı, alemde aldığınız kemalat. İki şey. Bu iki şey sizinle beraber ölünceye kadar ve öldükten sonra devam edecek. Yediğiniz, içtiğiniz, gezdiğiniz, gördüğünüz hepsi geride kalacak. Bak ben şu anda Bursa'da beraber okuduğumuz, okuttuğumuz arkadaşlar geldiğinde bu sözümü hatırlıyor musunuz diyorum onlara. Aradan geçmiş 9 sene. Evet hatırlıyoruz hocam dediler. Evet aradan 9 sene geçti bakın. 9 sene geçti arkadaşlar. 5 sene okudu adam. Affan 11 sene geçti, buraya katmıyoruz yani. 5 sene okudu adam. 5 sene sonra gidiyorsun. Elinde ne var? Bir ilimde elde ettiğin o ilim, iki tasavvufta elde ettiğin kemalat. Allah'la beraber olan ünsiyetin. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Allah Teala cümlemizi o günler geldiğinde elimizden tutsun arkadaşlar. Yardımsız bırakmasın.